Çok güzel bir haber yaptık. Ee, sizin çocuk aşçılarınız var. Ee, çok da eğlenceli Kıvanç yapmış. O haberi izleyelim. Ardından ailelerle nasıl, yani helikoptere bindirmenize ses çıkarmıyorlar mı diye sorayım size.
Tabii ki.
Önce haberi izleyelim.
Bizler burada çocuklarımızla uygulamalı eğitim yapıyoruz. Ortamlarımız çocuklarımız için doğal bir ortam ve doğal bir ortamda kendilerini, kendi benliklerini ortaya çıkarmalarına yardımcı oluyoruz. Bizler burada onlara destek oluyoruz aslında. Biz onlardan daha çok öğreniyoruz. Biz de burada doğal bir ortamın içindeyiz. Tavuk sesi, kuş sesi çok özlediğimiz bir sesler. Ve burada kendilerini, benliklerini, değerlerini, duygularını, yüz dillerini kullanarak bu eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Yani kendi benliklerini bilsinler, yaparak, yaşayarak öğrensinler. Bunlara çok önem veriyoruz. Önce ne aşamadan geliyor? Önce tohum şeklinde geliyor, büyüme aşamasını görüyor, toprağa ekiliyor, kazılıyor, ne zaman sürülüyor, ne zaman çapalanıyor. Bunların hepsi aslında onlar yapıyor. Daha sonra da kendi elleriyle marulları toplayıp mutfakta küçük şef olup kesiyorlar ve sonra da afiyetle yiyorlar.
Ne yiyorsun şefim?
Ee, maydanoz.
Ee, şu an anladım ve gördüğüm kadarıyla galiba salata yapacaksın. Ne salatası? İsmi var mı salatanın?
Mevsim salatası.
Hangi mevsimin salatası peki?
Kış.
Kış. Hmm, neler olacak içinde? Ne koyacaksın içine?
Maydanoz.
Başka?
Ee,
Kopya vereyim mi?
marul.
Selin'cim ne yapıyorsun sen şimdi?
Salata.
Tamam, şu an e, maydanozu kesiyorsun galiba.
Maydanozu kesiyor.
Ya bu tabaktaki marullar, maydanozlar sanki bu yan taraftaki tarladan toplamışsınız gibi gözüküyor. Çok taze gözüküyor.
Onları biz tarladan topladık.
Bu yaş çocukları dokunarak öğrenmeyi, yaptığında, denediğinde olmadığını, ikincide denediğinde başardığını öğreniyor. Bu onun için büyük bir zevk, büyük bir mutluluk. Bizler bu konuda onların önlerini açmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince onlara vererek yapmalarını istiyoruz. En çok buna önem gösteriyoruz. Kendileri yapsın, kendileri becersin.